Bugün biz uçak müzesindeyiz. Uçak müzesinde fener var. Helikopter müzesi var. Uçak müzesi var. Bakın.
Gösterelim mi?
Evet.
Tamam, bir tane bir tur göstereyim, sonra sen tanıtırsın tek tek.
Hangisi biliyor musun? O uçak. Güzel mi? Bir de o uçak.
Bir de helikopter var.
O da kanat. Bir de o uçak. Bakın. Bakın.
Hangisi?
Bir de uçak. Kanatları olmayan uçak o.
Evet. O füze.
Evet.
Hı.
Yukarıya çıkarken ateşli çıkıyor zaten.
Evet.
Kanatlı çıkıyor.
Bak şu an tam ortasındayız.
Baba bakın.
Hepsini göstermeye çalışıyoruz. Sırayla dolaşalım.
Akşam düşersiniz. Düşersiniz. Oraya şeyler düşersiniz. Düşersiniz. Bakın aşağıya. Düşersiniz. Bakın. Düşersiniz. Düşersiniz. Bakın aşağıya.
Şu an ne yapıyorsun?
Böyle buraya düşersiniz, içine girmeyin diyor.
Şarkı söyleyerek söylüyorsun.
Evet.
Tamam.
Okey.
Neyi biliyorsun?
O helikopteri ondan çıkarıp öbürsüne takmışlar. Değil mi?
Bu çift kişilik bir askeri tip eski uçak. Şu an ismini bilmiyorum.
Evet.
Birazdan bakarız.
Asker uçak. Baksana şimdi. Aa! Kanadında bir tane şey gördüm. Ben de yapabilir miyim?
Çok ağır. Ben bile zor yaptım.
Ne bu baba?
Yok.
Nasıl gidiyor?
Bunun arkasında yakıt deposu var. Birden bir fırlıyor. Uçak hızlı gidiyor. Bu yakıt deposuna benziyor. Bak.
Arkamda. Baba baksana ateşine.
Görüyor musun?
Gördün mü?
Gördüm.
Bu ne?
Onlar roket.
Roket mi bunlar?
<laughs> Bunlar roket fırlatıyor.
Ateşli mi? Aa, uçuyor.
Bak, bunun içine sadece bir tane pilot binebiliyor.
Ne?
Havada uçuyorlar ya Muhammed. Yüksekte böyle çok ses çıkarıyorlar. Bunlar onlar işte. Bunlar o çok. Bak buradan daha net görünüyor. Senin bununla da bir resmini çekelim. Bu da farklı bir uçak. T-33 MK3. Bu da eğitim uçağıymış. Bunda iki tane pilot bulunuyor. 321. Muhammed, bu uçağın rengi beyaz. Fark ettin mi?
Evet.
Bunda ne oluyormuş biliyor musun?
Ne oluyor?
Pilotlar bununla o diğer daha önceki o gösterdiğimiz küçük uçağın diğeriyle diğer uçak yerine onu onda öğrendikleri zaman buna geçiyorlarmış. Bunda bu sefer iki pilotla birlikte uçuyorlar. Bu da bir nevi savaş uçağı gibi bir şey.
Aha.
Öne sen bin, buraya ben bineyim.
Öne ben, arkaya sen mi? Yoksa öne sen, arkaya ben mi?
Öne sen, arkaya ben.
Bakayım, evet. Çok yükseklere uçar ama bu.
Uçsun.
Ne güzel değil mi havada uçmak?
Evet, böyle sonra inişe geçersin. Değil mi?
Evet.
Korkmayız değil mi?
Neden korkalım ki havada uçmaktan?
Evet. Ama biliyor musun? Ben yolcu uçağında bir şey gördüm.
Ha.
Çeviğimde şey vardı. Yolcu uçağında çeviğim vardı. Yolcu uçağı çeviğim vardı. Biliyor musun? O yolcu uçağında şu oldu. Bu uçağı kedi bindi. Sonra kapıyı açtı birden aşağıya düştü balonla.
Oo.
Ama balonla düştü aşağıya.
Anladım.
Bu sayısı mı?
Yok, o tekerleğin olduğunu gösteriyor. Şimdi biz hangi uçağı tanıtıyoruz?
Bu.
Bu uçağın özelliği neymiş?
Uçması, hızlı gitmesi, yavaş fırlaması, her yeri çekmesi.
Fotoğraf çeken casus uçak değil mi bu? Düşman askerlerinin yerini, düşman noktalarının fotoğraflarını çekiyor şu bölmeden.
Evet.
Bir de şurada.
Önde de çekiyor.
Evet, burada da var.
Altta da çekiyor.
Altta da var. Buralardan fotoğraflar çekip düşmanın yerini gösteriyor. Casus uçak bu. Tabii artık tedavülde var mı yok mu tam emin değilim ama eskiden çok kullanılmış.
Elinde.
Bak Muhammed Emin. Bunun sadece bir tane pilotu var.
Ne?
Bunun bak üstte sadece bir tane pilot yeri var.
Aa, ben bir tane kedi görmüştüm. İçine binmişti böyle yastığı vardı sonra sonra giderken
Basıyorsun çimlere.
ve başla.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Bu polis helikopteri eskiden yeni kullanıyor. 4 metre hızlı gidiyor. Biraz yavaş biraz hızlı. Orada diyor ki el koymayın.
Hı hı, dokunmayın diyor.
Dokununca elinizi çıkınca hapse atarlar diyor.
Bunu eskiden polisler kullanıyormuş.
Evet. Evet.
1970'lerde falan kullanılıyordu.
Terlikleri orada aşağıya inmiyor.
Aa, altında polis yazıyor bak. Burada da var.
Aa,
Burada da polislerin logosu var. Başka ne kaldı? Birçok şeyi gezdik.
wow.
Baba bunu da bakalım.
Bunun ne olduğu yazıyor mu?
Çıkartmışlar.
Neyi?
O şey, o bombaları çıkartmışlar.
Bu avcı uçağı havada diğer uçaklarla savaşıyor. Ayrıca bombardıman da yapıyor. Şunlar iki tane füzesi var. Bunlar sökülmüş. Burada sadece maket halinde duruyor. Dış aksamı var. Motorları sökülmüş.
Ama sonra şey olmuş. Ama sonra o bomba savaş olunca o bombaları takacaklar. Havaya uçacak. Uçacak sonra da şey olacak. Vay! Ateşleri. Hakikaten ateşleri. Baba baksana.
Hı hı.
O ne? O şeyler ne?
Vinç.
Vinç ne demek?
Hangilerini soruyorsun?
O vinçler.
Şu mu? Şunlar mı?
Bunların hepsi.
Bu direklere bayrak takılıyor. Bak o Türk bayrağı. Bu da Anadolu Üniversitesi'nin bayrağı.
Neden bunları takılmalı?
Bizim uçağımız var yani. Bak orada da Türk bayrağı var. Nasıl dalgalanıyor görüyor musun? Bak uzaktan göstereyim, biraz yaklaştırayım.
Eski mor var.
Şu işte. Çok büyük bir uzak. Bize bayağı uzak o. Birazdan yanına gideceğiz zaten. Orada Özdilek var.
Oyuncak şimdi baba.
Oraya gideceğiz. Efendim.
Şimdi de oyuncak almaya gidelim. Araba oyuncak. Hadi. Hadi buradan gidelim.
Gideceğiz. Hadi.
Baba. Çocuklar.
Evet.
Bir gün biz buradan gidiyoruz sıcaklaşımızdan oyuncak almaya.
Tamam. Birazdan görüşürüz de.
Sonra oyuncaktan sonra yüzme havuzuna. Sonra eve.
Tamam.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Neden her seferinde abone olmalarını istiyorsun?
Çünkü videolarımı izlesinler.
Çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Seviniyorsun. Tamam. Hadi bay bay yap gidelim.
Bye bye. Bu videomu da izleyeceğim baba.
Hangisini?
Bu hani geldik ya uzaklık.
Ha tamam, bunu da çekerim, izleriz.
Uçak mıdır? Uçak mıdır? Uçak mıdır? Bu videoyu da izleyeceğim uçak.